Trump devlet politikalarından ziyade bireysel ilişkilere daha fazla ağırlık veren bir lider. Sanırım Amerikan tarihindeki önemli seçimlerden biri haline geldi. Amerika'da demokratların kaybetmesinin belki de en önemli nedeni...
Haberler.com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuz Kırıkkale Üniversitesi Öğretim Üyesi Doçent Doktor Merve Suna Özel Özcan. Hoş geldiniz hocam yayınımıza.
Hoş buldum Melis Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni başkanı Trump oldu. Aslında aylar öncesinden tartışmalara başlanmıştı. Trump mı, Kamala Harris mi seçilecek? Çok git gel oluyordu arada ama kazanan Trump oldu. Genel çerçevede nasıl yorumluyorsunuz bu sonucu? İlk olarak bu soruyla başlayalım.
Melis Hanım, bu seçim sürecine baktığımızda sanırım Amerikan tarihindeki önemli seçimlerden biri haline geldi. Çünkü çok uzun bir süreç gördük biz. Kampanyalar gördük, suikastlar gördük, yarı yolda başkan değişmesini gördük. Yani tamamen kaotik bir süreç içerisindeydi ve dolayısıyla burada dış politika odaklı olarak adayların söylemlerinin öne çıktığı, demokratlar açısından diyorum, iç politikanın biraz daha sanki geri planda tutulduğu kampanyalarla karşı karşıya kaldık ve tabii ki de bağışçılar noktasında Elon Musk gibi dünyaca böyle ünlü teknoloji devlerinin de süreç içerisinde yer aldı. Gerçekten 21. yüzyılın dikkat çeken seçimlerinden biri oldu bizler açısından. Tüm dünya bunu yakından takip ettik.
Peki Trump'ın aslında kazanmasını yorumlayalım istiyorum ama bir yandan da Kamala Harris sizce neden kazanamadı? Nerede hata yaptı?
Melis Hanım, buradaki en temel konu az önce de aslında bahsettim kısmen, hani bir giriş olması babında iç politikanın biraz daha geri plana atılmasıydı. Çünkü şunu görmemiz gerekiyor. Trump'ın bir önceki başkanlık seçimlerinden bu yana 8 yıl geçti. Bu 8 yıl içerisinde sistemde biz pandemiyi gördük, bölgesel çatışmaların arttığı bir süreci gördük ve özellikle bunların her birinin kesişim noktası Biden dönemine, yani demokratların dönemine denk geldi. Dolayısıyla siz iç politikadan ziyade dış politikaya daha fazla odaklı bir yönetimle gittiğinizde bunun içerideki sorunları çok farklı oluyor. Çünkü Covid dönemi sonrasında yükselen bir enflasyon, bir işsizlik söz konusuydu. Orta sınıfın karşı karşıya olduğu problemler söz konusuydu. Bir yandan Amerika'da iç politikada sınır güvenliği önemli bir hale geldi. Çünkü burada özellikle Meksika sınırından kartellerin neredeyse bunu yeni bir iş kolu haline getirdiğine ilişkin haberler paylaşılıyordu. Sınırın güvenli olmadığı, ekonominin güvenli olmadığı bir başkanlık seçimlerine gittik ve demokratlar bunu yarattıkları gibi buna bir çözüm de sunmadılar. İnsanlar için en temel konu nedir? Maslow ihtiyaçlar hiyerarşisini düşündüğümüzde Bizim kendi alanımızı, ailemizin alanını, sevdiklerimizin alanını güvenli hale getirmek, belli ihtiyaçlarımızı karşılamak. İşte Amerika'da demokratların kaybetmesinin belki de en önemli nedeni bu ihtiyaçları karşılayamamalarıydı. Günün sonunda da biz bunu Trump'ın vermiş olduğu o vaatler noktasında biraz daha böyle net şekilde somut halk nezdinde karşılık bulduğunu gördük. Çünkü evet, Trump biraz daha tüccar kafasıyla hareket eden, sistem içerisinde mesela sağlık sistemindeki rolü azaltmayı, sosyal güvenlik noktasında geri planda kalan politikalarla karşımıza çıkan bir aday olsa da büyük ihtimalle sınır güvenliği konusunda ve halkın muhafazakar yaklaşımlarını ortaya çıkaran, destekleyen bir aday olması noktasında önemliydi. Tabii şunu da görmek gerekiyor Melis Hanım, küresel sistem içerisinde her şey birbiriyle o kadar bağlantılı ki Avrupa'da yükselen bir aşırı sağ ve muhafazakarlık var. Dolayısıyla bunun bir yansımasını da biz Amerika Birleşik Devletleri seçimlerinde görmüş olduk net bir şekilde.
Peki Trump'ın seçim vaatleri vardı. Bir hatırlayalım istiyorum. Ukrayna'daki savaşı bitireceğim, Orta Doğu'daki kaosu durduracağım, hatta 3. Dünya Savaşı'nı önleyeceğim gibi açıklamaları, vaatleri vardı. Zafer konuşmasında da yine savaşı bitireceğim şeklinde açıklaması oldu. Peki bundan sonraki süreçte Trump bu vaatlerini yerine getirebilecek mi?
Melis Hanım, hani açıklamalarla alakalı olarak şunu görmek gerekiyor. Aslında ben dış politika ile iç politikanın çok bağlı olduğunu öngörüyorum. Sizin de dikkatini çektiğiniz konu olduğu için hani buradan devam edeceğim. Şimdi o açıklamaya baktığımızda Amerika'nın yeniden mükemmel olacağına ilişkin, aynı zamanda işte ülkede herkesi kucaklayacağına dair aslında hepiniz için çalışacağım gibi söylemleri de vardı. Bununla birlikte seçmene hitap ederken aynı zamanda ülke içerisindeki politikayla dış politikayı birleştirdi. Yani sormuş olduğunuz işte Rusya-Ukrayna savaşını bitirme, 3. Dünya Savaşı'nı önleme gibi girişimlerin en temel kesişim noktası Biden döneminin dış politikada yapmış olduğu harcamalar. Yani siz bunları kestiğiniz an itibariyle, bu destekleri azalttığınız an itibariyle ne olacak? İç politikada belli alanları düzeltmeye yönelik adım atabileceksiniz ve Trump büyük ihtimalle bunu planlıyor şu an. Yani bunu doğrudan açıkça söylemese bile aslında arka planda bu desteğin azalması ne yapacak? İç politikada ihtiyacı olan yerlere bu paranın gideceğini bize gösteriyor. Çünkü NATO bağlamında da biz baktığımızda Trump ne yapıyor? NATO harcamalarını üye ülkelere dağıtma yönünde sert bir tavrı vardı zaten. Amerika'nın çıkarları noktasında yeniden şekillendirmek istiyordu. Burada hatta NATO'dan çekilme gibi bir durum vardı. Bu da ne yapacak? İşte transatlantik bağlarını Avrupa'nın biraz daha belki zayıflatacak. Ama günün sonunda Amerika'da iç politikada belli noktaları düzeltmeye yönelik adımları da beraberinde getirecektir. Keza Rusya-Ukrayna konusunda da hani NATO ile bağlantılı olarak şunu görmek gerekiyor. Şu ana kadar Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'daki savaşın en büyük sponsoruydu Ukrayna desteği noktasında. Şimdi bunun azaldığı bir durumda ne olacak yine? Amerika açısından ya da Trump'ın öngördüğü o yeni politik zemin açısından bir alanda siz uzlaşı sağlarken diğer alanda da bunu iç politikada kendinizi destekleyen insanlara karşı kullanabileceksiniz. Tabii dış politikayla alakalı şunu da görmek gerekiyor. Trump devlet politikalarından ziyade bireysel ilişkilere daha fazla ağırlık veren bir lider. Daha önceki döneminden hatırlayalım. Putin'le olan ilişkileri çok yakın bir temeldeydi zaten. Ve yine hani buna güvenerek büyük ihtimalle bu savaşı sona erdireceğinden bahsediyor ama bu savaş sona erdiği an itibariyle şunu görmemiz gerekecek. Savaşın başından bu yana Ukrayna desteğini sağlayan Avrupa ve Amerika noktasında en büyük kaybeden belki Avrupa olacak. Çünkü Avrupa'da Almanya gibi önemli bir devletin şu an iktisadi krizlerle karşı karşıya olduğu, Volkswagen'in yaşadığı sorunlardan da zaten bunu görüyoruz. Yeni bir belki Avrupa Birliği içerisinde dönüşümden de bahsedebiliriz. İşte aşırı sağın yükselmesi bu noktada akıllara gelmesi gereken yeni bir durum olmalı. Belki Trump 3. Dünya Savaşı'nı önleyecek ama Avrupa Birliği içerisinde yeni çatışma alanları ya da yeni sorun alanlarını da tetikleyecek bir adım olabilir.
Hı hı. Peki iç ve dış politika konusunda değerlendirmeleriniz ne oldu ama şunu tekrar görüşünüzü merak ediyorum. Trump savaşları durdurabilecek mi? Bunu gerçekten istiyor mu sizce?
Melis Hanım, şimdi Trump çok öngörülemeyen bir aktör zaten. Bunu hepimiz daha önceki başkanlık sürecinden biliyoruz.
Evet.
Yani Elon Musk'la birlikte hareket etti. Hani bu da öngörülemeyen bir şeydi ama günün sonunda büyük ihtimalle ortak çıkarlar ne yapıyor? Sizi adım atacağınız noktaya daha farklı bir temelde ilerletiyor. Trump savaşları bitirmek istiyor mu? Büyük ihtimalle bitirmek isteyecek. Çünkü bu Amerika Birleşik Devletleri açısından çok da böyle rasyonel bir durum değil. Trump'ın da tüccar geçmişine bakacak olursak burada bir kar maksimizasyonu illaki öngörüyordur. Yani belli bir fiyatlandırmasını yaptığını düşünüyorum ben bu işin. Diğer siyasi aktörlerden farklı olarak. Çünkü kendisi çok böyle güçlü bir ekonomik lider ya da ekonomik aktör olarak karşımıza çıkıyor. Burada savaşları evet Rusya-Ukrayna bağlamında sonlandırabilir. Ama odaklanmamız gereken belki de Orta Doğu coğrafyası Melis Hanım. Çünkü oradaki savaşlar sonlanacak mı? Netanyahu ile olan ilişkileri, İsrail politikası gayet net bir şekilde, açık bir şekilde karşımıza çıkıyor. Sadece kuzeyde savaşın sonlandı ama güneyde savaşın devam ettiği bir süreç olursa işte burada biz Biden döneminin farklı bir versiyonunu görmüş olacağız. Ama kuzeyde büyük ihtimalle 20 Ocak sonrasında bir masa kurulsun denilecekse Avrupa'da bu masaya Trump'la birlikte katılmak zorunda olacaktır.
Evet.
Çünkü ortak bir bölgesel savaşın desteğini devam ettiriyorlar.
Peki hocam son olarak Trump'ın seçilmesinin Türkiye'ye etkileri ne olacak? Bunu konuşalım istiyorum.
Evet, ateşten çemberin içerisinde bir Türkiye'den bahsediyoruz Melis Hanım ve tıpkı pek çok ülkenin yakından takip ettiği gibi yeni başkan bizim için de önemli. Bir önceki dönemden kalma kötü hafızalar ya da kötü anılarla aslında bunu düşünüyoruz. Çünkü hatırlayan bir mektup söz konusuydu o dönemde. Tıpkı Johnson mektubu gibi bir de Trump mektubuyla karşı karşıya kaldık uluslararası alanda, diplomasi noktasında farklı konularda yine CAATSA yaptırımlarının uygulandığı bir dönemdi. Türkiye'nin güvenlik alanındaki sahip olduğu bu ne diyelim yetki ya da alan noktasında evet sorunlar yaşadığımız bir Trump dönemi görmüştük. Ama şu an için şunu öngörmek gerekiyor. Gerçekten 8 yıl önceki konjonktür olmadığı gibi 8 yıl önceki Türk dış politikası da Türkiye'de yok. Biz bölgesel olarak her anlamda dış politikamızı daha güçlendirdik. Hatta sadece bölgesel değil, küresel etki edebilecek yapıda bir ülke konumundayız. En basitinden BRICS'i öngörmek gerekiyor. Amerika'nın karşısında artık daha çok merkezi bir dünyanın oluştuğu bir dönem içerisindeyken Trump'ın burada çatışmalardan ziyade ortaklıklara odaklanması büyük ihtimalle Amerikan dış politikasında çok daha mantıklı, rasyonel bir adım olarak algılanması gerekiyor. Yani benim şahsi kanaatim o yönde. Çünkü Amerika'nın hegemonyasının biraz böyle aşınmaya başladığı bir süreci gördük. İsrail ve Ukrayna savaşı bunları da arka planda bizim karşımıza çıkaran alt yapıyı biraz daha erozyona uğratan durumlardı. Çünkü Amerika'nın o dayandığı demokrasi, insan hakları, liberal yaklaşımların her biri aşındı İsrail sayesinde ve Ukrayna-Rusya savaşındaki farklı politikalar bağlamında. İşte burada Türkiye'nin konumuyla alakalı olarak birincisi Suriye'yi belki düşünmek gerekiyor ama Suriye meselesinde PKK-YPG desteğini biz Biden döneminde çok net bir şekilde gördük esasında. Aynı şekilde İsrail'in de bölgede araçsallaştırıp kullanmaya çalıştığı bir süreç vardı. Hatırlayalım, TUSAŞ'ta maalesef insanlarımızın hayatını kaybettiği, şehitlerimiz, yaralananlarımızın olduğu bir süreci gördük. İşte terör gerçeğini nasıl araçsallaştırıyorlar? Bu önemli bir örnek. Bu dönem içerisinde daha önce Trump'ın aslında PKK-YPG'ye ilişkin böyle desteği sonlandırma noktasında zaman zaman açıklamaları olsa da devlet politikasını özellikle CENTCOM bağlamında söylüyorum farklı yaklaşımları oldu ve burada araçsallaştırmayı sona erdirmediler. Fakat Suriye konusunda özellikle durmamın temel nedeni eğer Rusya-Ukrayna savaşı sona erecek olursa Suriye üzerinde de biz bir uzlaşı sağlanabileceğini düşünebiliriz. Çünkü Rusya'nın Ukrayna konusunda bir sonuca varması bizim güney içinde atacağımız adımlarda daha öncesinde pek çok kez dile getirildi normalleşmeyle alakalı olarak. Rusya da burada belli girişimlerde bulunuyordu. Burada yeni bir masanın kurulmasını sağlayabilir. İşte bu yeni masanın kurulmasında ya da yeni denklem içerisinde Trump'ın ne yapacağı önemli. Çünkü Trump eğer bir Orta Doğu politikası tasavvur ediyorsa şu an bu Rusya, Türkiye olmadan imkansız. Ve burada yapması gereken temel durumda PKK, YPG gibi terör faaliyeti devam ettiren bu yapıları ya da bu araçları desteklememek. Büyük ihtimalle buna ilişkin yeni bir süreç göreceğiz ama şunu görmek gerekiyor. Günün sonunda Amerika'nın çıkarları liderin politikalarıyla uymadığı noktaları bize gösteriyor. Yani Trump dönemi evet öngörülemeyen bir lider, öngörülemeyen bir aktördü. Fakat devlet politikası arka planda işte Suriye'de PKK, YPG desteği noktasında kendini gösterdi. Ya da Türkiye ile ilişkilerin iyi olduğu sinyali verilirken dahi CAATSA yaptırımları uygulandı. Fakat bu dönemde biraz daha rasyonel bir adım öngörürsek Türkiye-Amerika ilişkilerinde özellikle Suriye odağında bu konuya daha dikkatli eğilinmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii yaptırımlar da F-16'larla alakalı olarak da şu an hala süreç devam ediyor. Ama burada bir sonuca da varmadık. Onu da görmemiz gerekiyor. NATO üyesiyiz ama NATO'nun içerisinde silah ambargosu ya da işte füze noktasında ya da diğer kendi savunma alanını sağlayacağım teçhizatlar noktasında yaptırımlarla karşı karşıya olan ilginç bir durumla bizi karşı karşıya bırakıyorlar.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum Melis Hanım.